Merhaba arkadaşlar, tekrar bir video ile karşınızdayım. Sizden gelen istekler üzerine bilgi paylaşımlarına devam ediyorum. Yasal uyarımızı okuyunuz. Buradaki paylaşımların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Yatırımlarınızı yetkili yatırım danışmanlığı hizmeti veren kurum ve kuruluşlar ve şahıslarca yapınız. Bu sayfada yer alan her türlü bilgi ve belgeler şahsım tarafından yalnızca bilgilendirme amacıyla sunulmakta olup doğrulukları ve içerikleri garanti edilmemektedir. Evet, analizimize geçiyorum. GSD Denizcilik Gayrimenkul İnşaat GSDDE. Evet, bakalım bu hissemiz çizimlerde ne dillendirmiş. Evet, yükselişteymiş. Burada bu 2012'den beri gelen kanal trendinde <clears throat> direnç çizgisinde tepki vermiş. Yukarı kanala geçememiş. Buradan aşağı endeksinde bozmasıyla beraber satış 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 gelmiş. Buradaki <clears throat> 2020 Temmuz'dan itibaren gelen destek noktasından da aşağıya düşmüş. Mart'taki gelen destek noktasından da aşağı düşmüş. Burada bir teğet yapmış. Bu da 2016'dan itibaren ki gelen bir trend çizgisi. Bu da burada kuvvetli bir destek oluşturuyor. Şimdi buradan beklenilen yukarı mı gider, aşağı mı gider? Tabii bunu endeksi ve hissenin <clears throat> sahipleri belirler ama burada 5.91 kuvvetli bir destek noktası. Kapanışlarda buradan yukarıya doğru kapandığını düşünürsek ilk geçmek isteyeceği direnç noktası 6.42 olacak. Daha sonra eski direnç noktası 7.24'e kadar hareket edecektir. Burası stop noktası, yani 5.69'dan aşağısı 5.25'e kadar düşer. Satıcılı kapanmış. İndikatörler aşağıda görünüyor. Ne olur ne biter? Bunu pazartesi yarın görülecek. Tepki mi verecek? Yukarı mı çıkacak? Hayır tutunamayıp aşağı mı düşecek? Şu anda bakın kapanışı 5.88. 5.88 tam şurada. Yani aslında şuradan 13 Mart 2020'deki çizdiğim trendten yukarı da tam sınırda kapanmış. Yani buradan tepki verip yukarıda çıkabilir. Hayır ben neredeyse 5-6 yıl önceki trendime gelirim. Oradan tepki de verebilirim der. En son 5.25'e de düşebilir. Buradan aşağısını <clears throat> dikkat etmek lazım. Buralarda gitgeller yaşayabilir. Stop noktanızı oluşturun. Nereye kadar çıkabileceği bir hedef belirleyin. Hisse hareketlerinizi takip edin. Evet arkadaşlar, bu hisse hakkındaki paylaşımlarım bunlar. Kanalımı yükleyeceğim. Bir sonraki videomda görüşürüz.